Hello, ben geldim. Benim canım güzel ailem, nasılsınız, iyi misiniz? Evet, Üçüncü Göz Tarot ailesi olarak valla geçen seneden bu yana biraz daha iyiymişiz gibi geliyor bana. Hani böyle bir şeyleri anladık, bir şeyleri gördük, bir şeyleri yaşadık. Zaten hani buradaki birçok izleyenle neredeyse görüşmüşümdür diye düşünüyorum. <laughs> Ve birçok yol kat ettik. Evet, bazen ağladık, bazen güldük, <laughs> bazen hırslandık, öfkelendik ama bir yazıda neredeyse bitirmek üzereyiz. Şimdi bugün kartları soracağız arkadaşlar. Yani kolektif, bu videoyu izleyen kolektifin neye ihtiyacı var? Ve enerji arkadaşlar, şimdi bazılarınız şimdi aklından geçirdi biliyorum. Nasıl olacak yani o? Enerjinin bir zamanı yoktur. Enerji izlediğiniz anda kalır. Enerji bu videoyla karşılaştığınız saniyedir. Enerji o saniyede aktifleşir. O yüzden yani böyle olacak. Çok kolay olacak. <laughs> Evet, sevgili ezanımızı dinleyelim. Sonrasında da başlayalım. Şimdi arkadaşlar, ben videoya başladım. Gördüğünüz gibi kartları seçtim. Anlattım. Neye ihtiyacımız olduğunu burada diğer kartlara sordum. Kolektif enerjinin zamanda neye ihtiyacı var, neyi duyması gerekiyor diye sordum. Yaklaşık bir 8 dakika konuştum burayla alakalı. Ve baktım kaydı açmıştım ve birdenbire kayıt yok oldu. Yani iyi bir telefon kullanıyorum. Telefondan çekiyorum bu arada. İyi bir telefon kullanıyorum. Ve açıkçası burada birazcık canım sıkıldı. Demin de biliyorsunuz ezan okunurken kapatmıştım. Ve birdenbire benim burada kitaplarım var. O kitaplardan genelde öyle bir sayfa açarak size de okuduğum gibi kendim de okuduğum kitapları bile tekrar tekrar açıp sayfalarını okuyorum. Belki bir sorum olabiliyor ya da bir sorunum olabiliyor ya da bir mesaj görmek istiyorum. Bazen kanalize olup böyle şeyler yapabiliyorum. Şimdi burada hatta açtığım kitapta burada yani şöyle duruyor yanımda. Yani bundan biraz bahsetmek istiyorum biraz çünkü acayip oldu. Yani neden kartlarda böyle bu şekilde diye sormayın. Çünkü burayı anlatacağım.
Yani burayı anlatmalıyım. Böyle bir enerjideyim. Ben kartları seçtim. Kartları dağıttım. Kartları dağıtırken sizinle sohbet de ettim. Ama dediğim gibi bu geldi başımıza. O yüzden hiç kartları bozmayacağım. Aynı şekilde anlatacağım. Sorular burada, konu burada. Ondan da bahsedeceğim. Ama öncesinde bunu yani tekrardan bir yapmak istiyorum. Ben burada hani o ezan esnasında bir şey oldu ve buradan şöyle açtım. Yani burada da mesela bunu da o zaman size okumak zorundayım. <laughs> Evet. Zamanın yasaları. Aktivasyonun ve bir takım kendinize söylemiş olduğunuz emir cümlelerinin zararlarından bahsediyor. Ve Yaradan bana göster kelimesinin öneminden bahsediyor şu anda sayfa. Ve bazı aktivasyon emir işlemlerinden bahsediyor. Var olan her şeyin yaratıcısının gençlik ve canlılık kromozomlarının aktivasyonunun bugün gerçekleşmesi emredilir ya da talep edilir. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Bana pineal bezdeki ana hücreyi göster gibi bir takım DNA ile ilgili ve sağlıkla ilgili bazı şeyler var burada. Pek çok cevap var. Şimdi ben demin açtığım sayfada burası değildi tabii ki. Bedeni tasarlarken ki kısımlar vardı. Korku ve nefreti neyle besleriz onları okuyordum. İşte hastalıktan nefret ediyorum demek yerine hasta insanlardan nefret ediyorum kesinlikle denmemeli. Ve bu bizim dengemizi, enerjimizi bozar. Şifacı enerjisini bozar. Şifacı olduğum için hani bunlara daha çok önem veriyorum. Ve hani bu hani korku ve nefret daha çok bedene zarar verir. Korku, kızgınlık programları hastanın üzerinden çekilmeli gibi ya da şifa vereceğiniz kişiden çekilmeli ve en iyi öğretme şekline bu şekilde sahip olabilirsiniz şeklinde şeyler okuyordum. İşte nasıl rahatlarsınız vesaire vesaire. Yani neden bunu gösterdim size? Çünkü zannetmeyin ki ben bunları dizdim. Hani kendi kendime koydum. Kendi kendime burada bir şey yaptım. Yani beni uzun zamandan beri zaten izliyorsunuz. Hani böyle bir şey <laughs> yapmayacağımı da bilirsiniz. Ama yine de rahatsız oldum ve anlatmak istedim. O yüzden zamanınızı da aldım, kusura bakmayın. Şimdi burada ilk seçtiğim kartlarda Neye ihtiyacımız var? Pişman mısın diye sormamı istedi kolektif. Üzgün müsün? Pişman mısın? Beni anladın mı? Beni seviyor musun hala? Ve yaşadığın o hayattan sıkıldın mı kısmını sormamı istedi. Ve benimle olmak tekrardan istiyor musun gibi bir soru var burada. Şunlar şöyle geldi. Ben de ilk soru pişman mısın dedim o zaman. Açtım kartları. İlk öncesinde kılıç yedilisi geldi. Sonra asa şövalyesi. Sonra da şems, güneş geldi. Ve kılıç beşlisi, denge, asa ikilisi, asa sekizlisi, para kızı ve derviş ve simyacı geldi. Şimdi evet, ilk dakikada dedi ki evet ben bir ihanet yolunda koşa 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 arkamı döndüm ve gittim. Ve şu an bunun için bir mum gibi eriyorum. Nasıl bir hataya düştüğümü farkındayım. Şimdi burada simyacı ile derviş yan yana geldiği için sistemsel olarak burada içinde pişman olduğunu gösteren kartımız da burada zaten. Pişmanımı söyledi. Direkt söyledi. Ve bu iki kartı söyleyince burası gerçekten samimi duyguların mı dedim. Yani gerçekten pişman mısın? Evet, aldattığını, ihanet ettiğini, yalan söylediğini veya bir şekilde sizi kandırıp başka bir olgunun içerisine gittiğini burada bana ifade etti. Bir yandan da bir umut var mıdır? Bir adım atsam mı? Ama biraz işte olaylar zaman geçsin, bekleyeyim. Hangi yoldan yürümem gerekli veya çok hızlı mı hareket etmem gerekli? Bana bir yön gösterseler, bana bir işaret verse. Sizden sanki böyle bir işaret bekliyormuş gibi bir söylemde bulundu aklınızdaki kişi ve ben üzerine şu 3 tane kartı çektim. Dedi ki derviş ve simyacının üstüne dedi ki yani burada derviş ve simyacıyı da gösterdim hatta demin de ama siz yoktunuz. <laughs> Diyor ki evet yani ben çok pişmanım, dua ediyorum. Yani bana bir yol, bir bu yaptığım şey için gerçekten çok üzgünüm. Yani kendi yüzüme bakabileceğim bile bir yüzüm yok. O yüzden hani bana bir yol, bana bir yöntem gösterse keşke birisi. Yani burada araştırıyorum, bakıyorum ve gerçekten bunun acısını da çekiyorum. Ben öyle çok da kötü bir insan da değilim aslında ama nasıl buralara böyle geldim bilmiyorum. Zaman, hayat beni bu hale getirdi. Ve dedi ki kendimi dahil tüm bu ilişkiyi yeniden canlandırmak istiyorum. Hayatımda kadersel bir dönüm noktasındayım. Büyük bir dönüşüm geçirdim. Eskisinden çok farklıyım dedi. Şimdi bu üç kartı da çıkarttı. Tamam. Okey. <laughs> İlk sorusunda bu şekilde bir cevap verdi ama bir takım ayrıntılar var tabii ki. Şöyle yapayım hatta daha net görün. Şimdi burada özellikle de Para şövalyesini, pardon para prensini çıkarttığında sanki hani bir çocukluk ettim, maddiyata kandım ya da maddiyatla ilgili bir noktadan vuruldum. Ve her şey çok hızlı gelişti. Ve ben buraları nasıl bu hale getirdiğimi bilmiyorum. Bir yandan araştırıyorum, bir yandan vicdanım hiç rahat değil. Hatta birazcık da böyle tamam ben hatalıyım biliyorum ama biraz da böyle başkalarına suç atmak istiyorum. Çünkü ben hani meraktan olduğu diyor sanki, deneyimsizlikten. Daha önce böyle bir pratiğim yoktu. Sanki böyle ihtiyatsız davrandım ya da beceriksiz davrandım. Biraz burada kendisini de suçluyor tabii ki ama yani verimli bir ihanet, verimli bir yalan söyleyememenin de bir pişmanlığı var. Kendisini de suçluyor ayrıyetten. Ama sonrasında olay onun hayatında bir yön açıldı ve iki tane yön var önünde şu anda. Bu yönlerden her ikisinin de hangisine giderse gitsin sanki sizden helallik almadan gidemeyeceğini, yola çıkamayacağını bilir bir halde çıkıyor. Bu yüzden de Derviş ve Simyacı'yı bu yüzden yan yana getirdi, alt alta getirdi demin bana. Ve bu yüzden de kendi yüzüme bakacak yüzüm yok. Yani o kadar üzgünüm, o kadar pişmanım ki nereden nasıl olur da ben buradan çıkarım. Yani hareketsiz mi kalsam, kurtulabilir miyim acaba bu kaotik enerjiden? Ve yani işler o kadar sıkıcı olmaya başladı ki kendimi özgür bırakamıyorum. Kendimi o karmaşanın içerisinde kaybediyorum. Her şeyi kötüye yoruyorum. Belki de hasta. Genellikle hani böyle değiştiğimi düşünüyorum ama daha da mı kötüleşiyorum? Acaba hani bu değişim bana hiç iyi gelmedi. Bu sefer her şey gözümün önüne ayrıyetten dökülüyor. Sanki bir film şeridiymiş gibi dökülüyor. Bu sefer hani küçük düştüm. Küçük düştüğüm için biraz saldırgan hareketlerde de bulundum. Bu da daha da kötüydü. Yani o kadar pahalıya mal oldu ki bana bu durum. Gerçekten bu kaostan ve bu durumdan artık bir hareket edip bu karmaşadan çıkmak istiyorum. Artık neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilemediğimden araştırıp okuyorum. Yani belki de kendisinden büyük insanlara soruyor, soruşturuyor, yardım alıyor da olabilir. Belki onlar da beni yanlış mı yönlendiriyor acaba? Yani biraz da buralara takılmış. Ve ne kadar iyi niyetle veya ne kadar hani bir şey kullansam Yine de hani bana bir hile yapıyormuşum muamelesi yapıyorlar. Kimse bana inanmıyor. Hep bir manipüle ediliyorum ben diyor. <laughs> Yani o kadar kötüye kullanmış ki zamanında her şeyi arkadaşlar. Şu anda işin özü açıkçası sadece ve sadece diyor ki yani kaynağa inmeliyim, inancına inmeliyim. Şöyle bir ona gerçekten bir yol açmalıyım. Yani kendime ulaştırmalıyım. Ama sanki burada şey var. Kendi kuyruğunu hani böyle akrepler dolanır dolanır da kendi kendini sokarlar ya, böyle ateş dansı mı ne yaparlar. Yani kendi kendine böyle bir yüksekten yüksekten atıyor, sonra alçaktan alçaktan atıyor, böyle bir hale bürünmüş ve gerçekten de değiştim diyor. Ama bu değişime kendisi de inanmıyor. Öyle bir halde. Peki ikinci soruyu soralım. <clears throat> Evet. Pişman mısın vesaire, üzgün müsün kısmını sorduk. Evet, beni hala seviyor musun kısmına geldik. Evet, sevgili aklındaki kişi hala seviyor musun? Param pam pam, param param pam pam. Evet, seviyorum. Fakat geri çekilmek zorunda kaldım. Şu an beklemedeyim. Aslında kafamda senin için savaşmak var. Sana adım atmak var. Ya da hani kavga çıkartıp üste çıkmak var. Sana bir teklifle geleceğim. Reddedemeyeceğim bir teklif hem de. Belki bir kutlama için veya işte doğum günü ya da belki iki yakın arkadaş, hani ortak arkadaşlarınızın bir şeyi için, düğündür, nişandır, dernektir, mezuniyettir, iş toplantısıdır, kokteyldir vesaire, tatil teklifidir. Böyle bir noktadan geleceğim diyor. Bu konuda kesinlikle kararlıyım.
Evet, seni hala seviyorum ve aşığım. Ve seninle birlikte olmak istiyorum. Ve sana dair tüm enerjimi tekrar istiyorum. Evet, beni istediğin kadar yargıla, istersen infaz et, yeter ki bu karma bitsin. Bu karmayı ben ödedim. Ben seninle birlikte olmaktan başka hiçbir şey istemiyorum. Peki. Hatamı anladın mı diye soracağım. Evet. Artık hani bu kibirden, kendine hizmet eden halden, para her şeydir demekten vazgeçiyorum. Güç beceridir diyorum diyor. Ve doğru etkileşimde ve doğru yumuşak başlılıkta, doğru enerjide, doğru hizmette ve güvenilirlikle bir ilişki yönetmek istiyorum dedi. Şimdi arkadaşlar bu dakikada keseceğim. Çünkü deminki olay beni birazcık sarstı. Orada belki de benim bilmem gereken, anlamam gereken ne var diye bir kontrol etmem gerekiyor. Oraya çok takıldım ben. Ve enerji de çok güzel aktı gördüğünüz üzere. Size orayı anlatmakla yükümlü olduğum için videoyu kapatmadım ve devam ettirdim. Açıkçası aslında benim hani kendi açımdan oluşan bazı problemlerden dolayı bakıyordum. Ve hani yanlış bir şey yapmayayım, hani tekrar bilgileri bir güncel kontrol ediyordum ayrıyeten. Ama dediğim gibi birdenbire orada bir kopma oldu ve orada bir şeye dikkat etmedim muhtemelen ben, o yüzden oldu. O yüzden oraya geri dönmek istiyorum. Şu anda tüm enerji çok güzel aktı. Hepinizin hayrına olsun diyorum. Buradaki aşk enerjisinde zaten son 4-5 açılımdır. Tüm hata yapanlar yumuşak başlılıkla geri adım atacak. Çünkü sizinle olmak onlar için sizi anlamak ve size dair karmalarını ödeme zamanı. Belki adım attıklarını kabul etmeyeceksiniz. Belki kalbinizi siz açmayacaksınız. Ama onlar bunu yapmakla yükümlü olarak çıkıyorlar her seferinde. Ve bugünün enerjisinde de böyle bir şey vardı. Kısa bir video oldu, farkındayım. Bir sonraki videomuzda bunu telafi ederiz olmadı. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bana ne zaman ulaşmak isterseniz 0543 107 21 97 telefon numaram. Ve kendi adınıza seans almak istediğinizde yazabilirsiniz, randevu alabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.